Nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun?
Şu anda bomba gibiyim yani. Maşallah yani.
İdrarını rahat yapıyorsun.
Rahatım. Sayenizde fırsat buldukça geleceğim.
Kontrollere geleceğiz her sene.
Biraz zor oluyor ama geleceğim yani.
Onu mümkünse kontrolünüz altında olsun.
Etmemeye bakıyorum. Evet. Arada sizi rahatsız edeceğiz.
Yeter mi?
Yok, yok. Çare yok.
Hüsamettin Bey, şimdi sonuçlarınıza bakacağım.
Tamam.
Kan ve idrar sonuçlarınız iyi. İdrar temiz.
Hastalığa bir yakalandım. Yaklaşık 2000 yıllarında bunu çektim, bu acılarını. Fakat yani bayağı çektim. Çıkmalar çok zorlaştı. Günden güne arttı. Hastanelere gittim bazı yerlere. Sondalar taktılar. Daha beter oldum. En sonuna gelelim. En sonunda bana doktorların dediği, sen ömrü billah sontayla yaşayacaksın. Yaşadığın kadar. Tabii bu mantıken biraz zor oluyor. Bu olmayacak. Çare aradım birkaç yere. Böyle yok. Kaç santim olduğunu ve nerede olduğunu tespitini yaptılar. Bayağı da uzun bir 13-14 santim falan olan bir konuydu bu. İşte tetkikler yapıldı, bilmem neler. Derken bizi ameliyata hazırladı, Allah razı olsun. Ve sonunda beni ameliyat etti. Ve dünyaya yenikten geldim. Yenikten doğmuş gibi hissediyorum. Gayet de rahatım. Allah yani ne bileyim ben. Öyle korkacak da bir şey yok. Erkekler korkuyor yani. Utanıyor ve korkuyorlar yani bundan. Bundan korkulacak da hiçbir şey yok. Korkarlarsa ilerisi sakat, kanser olan ihtimal yüksek, Allah korusun.
Hastamız bize başvurduğunda genel şikayeti idrar yapmakta zorluk idi. İdrar yapmakta aşırı derecede zorluk, idrarı zor yapma, idrarını tam boşaltamama, idrar hissiyatının sürekli olması şikayetleriyle bize başvurdu. Hastanın özgeçmişine baktığımızda dış merkezde idrar yolu darlığı dediğimiz üretra darlığı tanısı konmuş ve mükerrer şekilde defalarca kapalı endoskopik dediğimiz işlemler görmüş. Defalarca sonda takılmaya çalışılmış, göbekten sondalanma hikayesi olan bir hastaydı. Hastanın bize geldiğinde biz ilk olarak hastaya bir idrar yolu filmi çektik. Çektiğimiz idrar yolu filminde hastada uzun segment bir üretra darlığının olduğunu tespit ettik. Yaklaşık 14 santimetrelik bir üretrasında bir darlık vardı. Erkek üretrasının zaten total boyutu 20 santim kadardır. Yani bunun yaklaşık yarısından fazlasını dardı ve çok kötüydü. Daha önce Çok defa endoskopik işlem gördüğü için tabii bu bizim işimizi biraz daha güçleştiriyor. Biz hastamıza ağız içinden aldığımız mukoza ile, yani ağız içinde yanakta, içeriden dilin değdiği yerden her iki taraftan totalde 14 santim olacak şekilde mukoza alarak <clears throat> dar olan segmente onu yani dar olan segmenti o mukoza ile birlikte genişlettik. Hastamız takiplerinde daha önceki durumuna göre gayet iyi olduğunu, daha rahat idrar yaptığını, idrar hissinin sürekli gelmediğini, idrarını rahat boşaltabildiğini belirtiyor. Şimdi üretra cerrahisi bir nevi estetik cerrahi diyebiliriz. Yani üretra dediğimiz idrar yolunun estetik cerrahisi. Yani biz idrar yolunu, bozulmuş olan idrar yolunu tekrar normal hale getirmeye çalışıyoruz. Bir rekonstrüktif cerrahi yapıyoruz. Bu cerrahi tabii üretra darlığının cerrahi süresi darlığın uzunluğuna göre değişir. Ne kadar darlık uzunsa cerrahi süresi o kadar uzar. Çünkü biz burada ince ve detaylı bir iş yaptığımız için darlık ne kadar uzunsa bizim de ameliyat süremiz o kadar uzuyor. Fakat genel olarak ortalama tecrübeli bir üretra cerrahı bu ameliyatı 1,5-2 saatte bitirir.
Hocam bir şey de sormak isterim. Bu ameliyat sonrası başarı oranları ve hastanın yaşam kalitesine etkileri.
Şimdi şöyle, hastalığın şu an bizim kendi hasta grubumuzda başarı oranımız %80 üstünde. Bu dünya literatürle de uyumlu. Hani dünyada da bu cerrahiyle uğraşan merkezlerin yayınladıkları yayınlarda da üretra cerrahisinin başarı oranı, yani açık üretroplasti dediğimiz üretra cerrahisinin başarı oranı %80 üzerindedir. Endoskopik işlemlerin başarı oranı %50 ve altındadır. Ve tekrarlayan endoskopik işlemler oldukça bu başarı daha da düşer. Artık endoskopik işlemlerin başarı oranı %0'a yaklaşır. Onun için açık üretroplasti ameliyatının önemi bu başarı oranı açısından çok önemlidir.
Hocam bir şey de soracağım. Ağız içinden alınan bukal mukoza grafiti yöntemi. Biraz bu yöntemi açabilir misiniz?
Şimdi burada bizde, yani bu hastalarda üretra darlığında elimizde bir segment var. Normal üretra genişliğinden daralmış, kötüleşmiş, fibrozis dediğimiz kötü doku oturmuş bir segment var. Şimdi biz bu segmenti ne şekilde genişletebiliriz? Yani bunun çapını ne şekilde arttırabiliriz? Burada dünyada artık kendisini kanıtlamış, altın standart haline gelmiş. Yani ağız içi mukozası, idrar yolu mukozasını en iyi taklit eden doku olduğu için biz ağız içinden alıyoruz. Ağız içinden mukozasını aldıktan sonra hastaların tabii bazı tereddütleri oluyor. İşte dışarıdan belli olur mu? İşte mimiklerim etkilenir mi? Hissizlik olur mu vesaire. Bunların hiçbirisi olmaz. Biz sadece ağız içindeki mukozayı aldığımız için hasta ameliyattan çıktıktan sonra mimiklerinde, Dışarıdan herhangi bir şekilde ağız içinden mukoza aldığı belli olmaz. Hissiyat kaybı olmaz. Hani yemesinde içmesinde herhangi bir problem olmaz. Çabuk bir şekilde o aldığımız ağız içi dokusu boşluğu tekrardan kendini eskisi gibi yeniler. Genç hastalarda genellikle idrar yolu enfeksiyonu sonrası ya da travma sonrası biz en çok görürüz. Daha ileri yaşlarda 40-50 yaşından sonra da görme sebebimiz genellikle prostat cerrahisi sonrası. Yani kapalı prostat cerrahileri sonrası en sık olarak görürüz. Yine ek olarak kapalı taş ameliyatları sonrası görebiliriz. En sık gördüğümüz sebepler bunlar. Hastamız gayet iyi. Yani uzun dönem bu şikayeti olan bir hasta, uzun dönem bu hastalıkla uğraşan bir hasta ve artık böyle sosyal hayatını çok fazla etkilenmiş bir hastaydı. Bizim ameliyatımızdan sonra kendisini gayet iyi hissediyor. İdrarını çok daha eskisine göre rahat yapıyor. Düzenli kontrollerine gidip geliyor.